Evet sevgili YouTube ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Çok fazla derecede talepte bulunmuşsunuz. Hemen kafanızdaki soru işaretlerini gidermek istiyorum. Discord nedir? Discord'da bu adamlar ne yapıyor? Neden sürekli bir Discord söylemi var? Ve en önemlisi Discord'a katıldığımızda kazancımız ne olacak diye çok fazla talepte bulunmuşsunuz. Soru sormuşsunuz ve en önemlisi de Apple telefonlarda katıl butonu çıkmıyor. Nasıl aktifleştirebiliriz diye sormuşsunuz. Hemen Apple telefonlarda katıl butonuna nasıl ulaşabileceğinizi size gösterdikten sonra Discord aile üyesi olduğunuz andan itibaren nasıl para kaybetmeyeceğinizi, nasıl para kazanacağınızı, hangi eğitimlerden faydalanacağınızı ve en önemlisi piyasayı yüzde doksan dokuza yakın veya yüzde yüz de diyebiliriz. Tabii ki sizin kapasitenize biraz da bağlı. Piyasada nasıl para kaybedilmeyeceğini, piyasada nasıl en tepelerde doğru yerden satış yapıp en dipleri nasıl satın alabileceğinizi gösteren birçok e, faydalı içerikle karşılaşacaksınız dostlar. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hemen Apple telefonlarda katıl butonunu nasıl gerçekleştireceğini gösterdikten sonra Discord aile üyesi olduğunuz andan itibaren nasıl para kazanacağınızı sizlere göstereceğim dostlar. O zaman sizleri Apple telefonlarda katıl butonu oluşturma videosuyla baş başa bırakıyorum. Birazdan tekrar görüşmek üzere.
Şimdi dostlar bu bir e, Apple telefon. Apple üzerinden sizlere anlatacağım. İlk olarak Apple telefonunuzdan YouTube uygulamasını siliyorsunuz. Bakın şimdi burada YouTube uygulaması siliniyor. iPhone'la katılı bulamayanlar için. Ardından Safari uygulamasına giriyorsunuz dostlar. Kendinize yeni bir sekme açıyorsunuz buradan. Bu açtığınız sekmede Google'u açıyorsunuz. Google'u açtığınız anda Google bölümüne, arama motoruna YouTube yazıyorsunuz dostlar. Ve YouTube'a giriş yapıyorsunuz. YouTube'a girdiğiniz andan itibaren şimdi katıl butonunun çıkmadığı yeri gösteriyorum size. Şu arama motorunda burada bir küçük bir büyük A harfi var. Gördünüz mü? Bu A harfini tıklayacaksınız. Şimdi bakın ekranlarda göstereceğim. A harfini tıkladığınız zaman burada masaüstü web sitesi seçeneği çıkacak sizler için. Bu masaüstü web sitesi seçeneğini tıklıyorsunuz. Ve iPhone telefonunuz masaüstü şekline dönüşüyor. Safari üzerine. Şu an gördüğünüz gibi bu bir bilgisayardaki masaüstü e, görüntüsü. Burada arama motoruna kanalımızın ismini yazıyorsunuz dostlar. Savaş Çüm yazıyorsunuz. Savaş Çüm yazdığınız zaman Savaş Çüm YouTube diye çıkar. Burada kanalımızın bakın abone ol butonu olan bölümü, yani bizim kanalın ana sayfasını tıkladığınız andan itibaren artık katıl butonu sağ üstte çıkar. Gördünüz mü? Burada şimdi şeyi yaklaştıracağız. Koca parmak bir aradan çıkarsa. Evet, burada gördüğünüz gibi burada bir katıl butonu var. Katıl ve abone ol var. Burada katıl butonuna tıkladığınız takdirde artık oturum açacaksınız. Önce kendi oturumunuzu oluşturacaksınız. Discord'a entegre, entegre edilecek olan kendi oturumunuzu açıyorsunuz dostlar. Katıl butonunu zaten oturumunuz açık değilse tıkladığınızdan sizden oturum açmanızı isteyecek. Oturumunuzu açın. Ödeme bilgilerinizi girip ödemeyi yaptıktan sonra Discord'a gelebilirsiniz. iOS'larda, Apple telefonlarda bu şekilde katıl üyesi olabilirsiniz. Çok basit bir şey. Gerçekten çok basit bir şey. Yapacağınız tek şey bir, uygulamayı silmek. Yani Apple'dan YouTube uygulamasını silmek, Safari'den Google'dan girmek ve şu A A, bakın bu çok önemli. Püf nokta burası. Google'ı açıp YouTube'a giriş yaptığınız anda YouTube'a giriş yaptığınız anda yapacağınız tek bir şey kalıyor. Buradan A A butonunu tıklayıp masaüstü web sitesi görüntüsüne telefonunuzun ekranı geçirmek. Buradan sonra artık YouTube bir masaüstü olarak çalışıyor ve buradan hangi kanala abone olmak istiyorsanız arama butonundan o kanala giriş yapıyorsunuz ve kanalın katıl butonu karşınıza çıkıyor dostlar.
Evet sevgili YouTube ailesi, öncelikle hoş geldin. An itibariyle katıl butonundasın. Şu an V I P üyelik veya balina üyelik arasında karar vermek durumundasın. Kanalı detaylı bir şekilde kanaldan ne şekilde faydalanacağınızı, hangi üyeliği seçerseniz nelerin aktifleşeceğini sizlere anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Şimdi en çok yaptığınız hatalar neler? Önce onları bir konuşmak istiyoruz. Panik satışları, doğru yerden satamama, tepeden satamama veya dipleri toplayamama, olmayan para politikası, parayı doğru kullanamama gibi birçok sıkıntılardan dolayı piyasada sürekli zarar etmek durumundasınız. Sizleri bu zarardan koruyabilmek için, doğru yerlerden çıkışlarınızı sağlayabilmek için alım konumları gibi bir uygulamamız var. Alım konumları uygulamasından dipleri toplayabilmeniz için ki en önemlisi günlük veya haftalık trade'lerle harçlık kazanabilmeniz için Discord katıl butonuna gelmiş durumdasınız. Katıl butonunu tıkladığınız andan itibaren faydalanacağınız şeylerden bahsetmeye başlayalım. Hemen şöyle kendimi sağ ekrana alıyorum ve kanalı gösteriyorum sizlere. Öncelikle YouTube'un katıl butonunu tıkladınız. Buradaki katıl butonunu. Katıl butonunu tıkladıktan sonra katıl butonunu tıkladınız diyelim. Katıl butonunu tıkladığınız andan itibaren dostlar sizlere özel videolar açılacak. Şöyle videolar bölümüne geldiğiniz zaman dostlar size özel videolar oluşacak. Burada sadece sizin görebildiğiniz, sizin takip ettiğiniz videolarınız olacak. Her sabah Discord canlı yayınlar yapıyoruz. Discord'a özel günlük piyasanın teknik analizini yapıyoruz dostlar. Bunlara sahip olacaksınız. İlk etapta her şeyi erkenden öğrenebileceksiniz. Ve YouTube ekranınız size özel olacak. Bütün videolardan hızlı bir şekilde bildirim alacaksınız. Birçok oynatma listesine sahibiz. Bu oynatma listesine çok özel eğitim videoları var. Bu eğitim videolarından faydalanacaksınız. Tabii özel videolar bunlar. YouTube ailesinin ulaşamadığı ama Discord ailesinin sahip olduğu birçok video var. Short videolar, kısa kısa videolarımız oluyor. Bunlardan faydalanıyorsunuz ve Discord'a özel canlı yayınlardan faydalanmaya başlıyorsunuz dostlar. Şöyle aşağıya indiğim zaman görebilirsiniz. Bakın arka bahçe yayınları peş peşe sabahları yapılıyor. Bir de balinalara özel yayınlar var. Balinalara özel yayınları da balina üye olduğunuz takdirde balinalara özel, özel yayınlara ulaşabileceksiniz. Şimdi gelelim Discord sayfamıza. Discord sayfasını hızlı bir şekilde sizlere tanıtmak istiyorum. İlk başta geldiğinizde hoş geldiniz butonu açılıyor. Sizler katıl butonundan V I P veya balina üye olduğunuz zaman size bir link geliyor. Bu link üzerinde kanal destek ekibimize geliyorsunuz. Burada kanal destek ekibinde Levent Bey veyahut da Ergin Bey size entegreyi oluşturuyor dostlar.
Kanala nasıl entegre olacağınızı, kanala nasıl ulaşım sağlayacağınızı sizlere anlatıyor. Daha sonra da sizlere bir tane katıl butonu ve ayrıcalıkları adı altında entegrasyonu sağlayabildiğiniz bir video ve ardından da kurallar bölümünü anlatıldığı bir video atılıyor dostlar. O videoları izledikten sonra artık Discord aile üyesi oluyorsunuz. Peki Discord'da neler var? Birincisi eğitim içeriklerimiz var. Çok fazla şekilde piyasada ciddi rakamlara satılan eğitim içeriklerimiz var. Bu eğitim içerikleri içerisinde çok fazla kazanç sağlayabileceğiniz, artık kaybetmemeyi öğreneceğiniz birçok şey var. Burada önemli olan şu: geldiğiniz andan itibaren bir gelir elde etmeye çalışmayacaksınız. Geldiğiniz andan itibaren ortalama bir bir buçuk ayınız kanala entegre olmayla geçecek. Yani para politikamızın nasıl çalıştığını, nelere dikkat ettiğimizi, nasıl para kazandığımı anlamanız bir buçuk iki ayınızı buluyor. iki ay boyunca kanaldan çok büyük beklentiler içine girmeden kanalı tam çözmeye çalışırsanız iki ayın sonunda artık piyasada kaybetmeyen tarafta ya da kaybediyorsanız da çok küçük kayıplarla, daha büyük kazançlarla piyasada ayakta durmayı öğreneceksiniz. E, Fibonacci kullanarak on x ve üzeri para nasıl kazanılır gibi bir videomuz. TradingView eğitim serimiz var baştan sona. Ondan sonra bir gün üç saatte stokastik R S I kullanarak yüzde on iki kar nasıl yapılır? En önemlisi Heikin Ashi indikatörüdür. Daha sonra M A C D, işte destek ve direnç, hareketli ortalama, birçok aslında bildiğinizi düşündüğünüz ama püf noktalarını bilmediğiniz indikatörlerin ve osilatörlerin kullanımları, sonra mum şekilleri, mumlarla ilgili bilmeniz gereken tüm içerikler burada yedi yirmi dört dostlar size özel bir şekilde duruyor. Kendinizi geliştirmeye devam edebileceğiniz bir yer. Çanak, kulp, yukarı aşağı formasyonu derken bin yaklaşık kaç tane? on iki tane olması lazım. on bir taneymiş. on bir tane formasyonla eğitimlerinizi sürdürmeye devam edebiliyorsunuz ve formasyonların devamlarını küçük şekillerde burada sizler için paylaşmış durumdayım dostlar. Bunların tamamına erişim sağlayabiliyorsunuz. Dünya haberleri bölümü var. Bizim biliyorsunuz, e, yurt dışındaki birçok haber kaynağına, finansal haber kaynağına ücretli üyeliğimiz var. Buradan düşen haberleri hızlı bir şekilde buraya aktarıyoruz. Özel, özellikle önemli haberleri, piyasaya etkisi olacak haberleri. Hiçbir yerde olmayan alım konumları var. Alım konumları da işte gördüğünüz gibi yirmi beş on iki bin yirmi ikide atıldı. En son bir ay önce ve bir ay önceki alım konumlarını görüyorsunuz. Buradan hemen hemen birçok şeyi çok diplerden toplama şansımız oldu. yüzde otuz tek alımlar, yüzde elli tek alımlar. Bir para politikamız var. Bunu kurallar bölümünde, e, kesinlikle ve kesinlikle neredeydi? Hoş geldiniz de miydi? Bir yerde paylaşmıştık. Evet, kurallar bölümüne bakın, Discord kurallar videomuz burada ve kurallar bölümünde de kesinlikle ve kesinlikle para politikamızın nasıl olduğunu anlatan bir bölümümüz var ki burada zaten para politikasını Discord yayınlarında da sizlere aşılamaya devam ediyoruz dostlar. Ardından duyuru bölümümüz var. Bu duyuru bölümünde gün içerisinde olan şeyler, işlemlere girersem girdiğim işlemler, çıkacaksam çıkacağım işlemler, yayına girmeden önceki bildirimlerin tamamını sizlere paylaşıyorum. Yayınları da kaçırmamış oluyorsunuz. Genel olarak duyuruları paylaştığım bir yerdir burası. Balinalara özel bir trade odamız var. Bu balinalara özel trade odada ben genel olarak kaldıraç işlemlere girdiğim zaman kaldıraç işlemlere nereye tetikleme stop attığımı paylaşıyorum ve kaldıraç işlemden pozisyonu kapatacağım zaman ne kadar kar ettiğimi ve ne şekilde pozisyonu kapattığımı balina üyelere bildiriyorum. Balina üyelerle V I P chat arasındaki farkı sizlere söyleyeyim. Balinalara özel bir duyuru odası var. Balinalara özel bir chat odası var. Bu chat odasında balina üyelerimiz kendi aralarında sohbet ederken balina duyuru odasında da benim girdiğim kaldıraç işlemleri takip edebiliyorlar. V I P üyelere kesinlikle ve kesinlikle kaldıraç işlem paylaşmıyorum dostlar. Genel olarak sadece balina üyelere kaldıraç işlem paylaşıyorum. Neden? Çünkü balina üyelere özel YouTube'da bir videomuz var. Bu video ne arkadaşlar? Futures işlemler ve beklentilerim diye futures işlemlerin anlatıldığı, kaldıraçın nasıl oynandığını gösteren, kaldıraçta nasıl yatırım yapıldığını ve nasıl para kazanıldığını gösteren bir videomuz var. Bu videodaki eğitimleri tamamladıktan sonra balina üyelerimiz benimle birlikte kaldıraça dahil oluyorlar. Soru cevap odamız var. Burada dostlarımız yedi yirmi dört bizlere soru sorabiliyor. Ben müsait olduğumda cevaplıyorum. Ben müsait değilsem Ergün Bey cevaplıyor ya da Levent Bey cevaplıyor. Bu şekilde yedi yirmi dört soru sorabildiğiniz bir soru cevap odası var. Bir V I P chat odamız var. V I P chat odasında sizler sosyalleşmek adına birbirinizle sohbet edebiliyorsunuz. Tabii ki sohbet kurallarımız var. Bu kuralları yerine getirdiğiniz takdirde mükemmel bir aile ortamı var. Herkes birbirleriyle yardımlaşıyor. Çok güzel bir aile ortamı yakaladık. Ortalama içeride altı yüz elli kişiyiz ve altı yüz elli kişi birbirine her konuda yardımcı olabilmek için büyük bir çaba veriyor. Bu konuda da çok mutluyum. Mükemmel bir ortama sahibiz dostlar. Aşağıda dost meclisi dediğimiz balina kaldıraç odası, sohbet odası var. Kaybedenler kulübü var, sohbet odası var. Burada kulaklıklarınızı, mikrofonlarınızı takıp dostlarınızla sohbet edebileceğiniz üç tane oda var. Birisi balinalara özel, iki tanesi de V I P üyelerimize özel, Kaybedenler Kulübü ve Kazananlar Kulübü olmak adına burada bazen akşamları Ergün Bey ve Levent Bey söyleşi düzenliyor. Burada ikisi birden giriyor. Sohbetler, muhabbetler, piyasadan beklentileri kendileriyle konuşabiliyorsunuz. Çok nadir de olsa ben de katılıyorum. Bir de piyasada acil bir şey olduğunda burada gördüğünüz soru cevap etkinlik odamız var. Dostlarımız buraya geliyor. Ben de buraya geliyorum. Herkesin mikrofonu kapalı oluyor dostlar. Herkes beni aynı anda dinliyor ve ben canlı canlı piyasadan o anki beklentimi anlatıyorum. Panik yapmamanız gerektiğini, nasıl çıkacağımızı, neler yapacağımızı, piyasada ne beklediğimizi burada tertemiz anlatıyorum. Hiç kimse YouTube'u beklemiyor. Hemen Discord'dan anlık benden haber alma imkanına sahip oluyor dostlar ve genel olarak bu şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi balina üyelerimiz ve V I P üyelerimiz ayakta olan uyumayan, saat dördü yirmi geçiyor. Dostlarımız da burada. Buradaki en önemli konulardan bir tanesi bir.
Duyurular. Kesinlikle kesinlikle piyasada ne olursa olsun anlık duyurularını paylaşıyorum. İki, piyasa fırsat verdiği an çok güzel trade işlemleri yapıyoruz. Buradan duyurudan paylaşıyorum. Spot piyasada güzel trade işlemleri yapıyoruz. V I P grup için en önemlisi dünya haberleri, ücretsiz eğitimler, duyurular, anlık spot piyasa trade'leri ve soru cevap özelliği. Balina grubu içinde hepsi içinde dahil ayrıyetten kaldıraçlı işlemler fırsatı oluyor dostlar. Katıl butonunun ayrıcalıkları bunlar. Hani genelde YouTube'da görüyorsunuz bu adam niye hiç uyumuyor diye. Çünkü yirmi dört saate yakın Discord, e, şeyi veriyoruz dostlar. Hizmeti veriyoruz diyebilirim. Discord'da bir aile olduk ve ailemizle bir hizmet veriyoruz. An itibariyle de bu tarz, e, seminer gibi etkinlikler düzenlediğimizde kesinlikle Discord'da etkinlik açıyoruz ve etkinliğimize katılımcıların oluşturmasıyla beraber bu tarz etkinliklere de katılıp bir araya gelebiliyoruz dostlar. Anlatacaklarım bu kadar. Emin olun piyasada farkında olmadan yaptığınız dünya kadar hata var. Bu hataların tamamını fark edebileceğiniz, artık para kaybetmeyeceğiniz ve en önemlisi, kesinlikle en önemlisi doğru yerlerden satabileceğiniz, yedi yirmi dört haber alabileceğiniz bir yer burası. Fiyatı olabildiği kadar uygun tuttuk. Buradan kar gütmemeye çalışıyoruz. Derdimiz bu. Piyasada da <coughs> en uygun Discord kanallarından bir tanesiyiz verdiğimiz hizmete göre. Yani içeri girdiğiniz zaman sizden ekstra hiçbir konuda para talep etmez kimse. Ödediğiniz paranın karşılığını eğitimler olsun, duyurular olsun ve genel olarak piyasada anlık, e, şeyler olsun, haberler olsun, misli misli alırsınız dostlar. İşte beklentiniz bu. Şu an mesela balina üyelerle ne de işlemdeyiz? Hem Dogecoin'de işlemdeyiz, hem de Ape'de işlemdeyiz ve işlemlerden şu an itibariyle gayet güzel bir şekilde kârdayız dostlar. Şu an itibariyle bu iki işlemi takip ediyoruz. Balina üyelerde haftada bir veya iki haftada bir ya da iki fırsat verdikçe piyasada hızlı bir şekilde benimle birlikte kaldıraç işlemlerden para kazanma şansına sahip oluyorlar dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Kanala gelseniz de gelmeseniz de inanın gönülden seviliyorsunuz. Herkes benim için aynı, değişen hiçbir şey yok. Sadece YouTube ailesinde içeride durup da sağa sola harcadığınız paralardansa buraya ufak bir yatırımla hayatınızı baştan sona değiştirebilme imkanına sahipsiniz. Bunu bilin yeter. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Artık siz de bizim bir ailemizsiniz. Yeni, yeni Discord ailemize hoş geldiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.